Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Na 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 na. Bugün sizlere balıklarımı sattım. Yerine lapistesler almıştım biliyorsunuz. İlk iki videomdan. Onun yerine küçük bir yavru lapistesi aldım. Tam sekiz tane. Şöyle odaklayayım. Heh, tamam. Bakın. Bir burada, iki orada, üç, dört, üç, dört, dört. Tam sekiz tane olmalı. Beş, altı, iki tanesi nerede? Hayır. Hepsi burada. Bir tane aşağıda var. O da yukarı çıkıyor. Tam sekiz tane yavrum var. Sattım. Şaka arkadaşlar, ben hiç satar mıyım? Bu benim eski akvaryumum. İkinci akvaryumum. Çok eski ama. Ben dört yaşından beri balık besliyorum. Ve eskiden bildiğiniz gibi sadece şeylerim vardı değil mi? Sadece lapisteslerim vardı. Ama artık kılıcım da var. Birinci olarak erkek kılıç. Bakın. Ta yakından gösterdiğim turuncu. Şu erkek arkadaşlar. Bu erkek. Dur. Şu erkek. Olamaz. Bu erkek. Dur. Şu kız. Dur arkadaşlar. Bak. Şu kız. Burada dolanan kız. Erkeği göstereyim. Erkek de dur erkek. Yakınlaştırarak göstereyim. Heh. Heh. Bakın erkek moli. Erkek molimiz bu. Şöyle kız moli. Bakın kız molimiz de aşağı. Durun arkadaşlar. Kız onun adı Benegli. <laughs> Bak bak kız çıktı. Benegli. Bak çok koyu siyah olan kız. Suda koyu az siyah olan da erkek. Bakın bu erkek. Şu kız. Onka. Heh. Bak şimdi bakın. Ben size zoom yapacağım. Hızlısa zoom. Erkek olan.
Bunlar ne yapıyor orada? Orada bir şey mi var? Bir şey yok. Yok. Yok yok. Heh, şurada. Dur. Şu erkek arkadaşlar. Geldi ekrana. Şu erkek. Bu kız. Ne? Böyle bir akvaryumum var arkadaşlar. Şunu niye çalıştırmıyorum? Bir video çektim, çok fena. Şu kadar hava veriyor. Yani çok çok fena balıkları gösteremezdim size. O yüzden yani oluyor işte. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ve ikinci akvaryum. Nasıl? Balıklı artık kanı artık balık videoları çekeceğim. Benim şu anda Lapis'le kılı, kılıç manim var. Bir tane bir, şey, bir kız bir erkek. Erkeğin adı arkadaşlar Utangaç. Kız olan adı Benekli. Öyle. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Abone. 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 Neyse arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay. Ne? Dur dur. Kafam karıştı.